Bu Raşet Saif Belhasa. Erken çocukluk döneminde dünyanın en zengin çocuğu olarak kabul ediliyordu. Bugün 19 yaşında ve muhtemelen dünyanın en zengin gençlerinden biri. Çok daha zengin olan başka çocuklar olsa da hiçbiri bu kadar küçük yaşta bu kadar şımarık olmamıştır. Multimilyarder Bill Gates veya Warren Buffett'ın çocukları bile hala nispeten mütevazı bir hayat sürüyorlar. Örneğin Raşet sadece ayakkabıları için ayda 5000 euro harcıyor. İzlemeye değere hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en zengin çocuğunun hayatında bir günün nasıl geçtiğini göstereceğiz. Ayrıca Raşed'in harçlığını hangi tuhaf şeylere harcadığını da anlatacağız. Bu videoda lüks, aşırılık ve hepsinden önemlisi birçok ünlü göreceksiniz. İyi seyirler. Güne dünyanın en zengin çocuğuyla başlamadan önce Raşet Saif Belhasa'nın aslında kim olduğunu ve onun ya da ailesinin inanılmaz zenginliğini inceleyeceğiz. Ahmet Belhasa ve eşi Sara'nın oğlu olan Raşet, 5 Ocak 2002'de Dubai'de doğdu. Babası Saif, 60'lı yıllarda aile şirketinin imparatorluğunu devralmıştı bile. Yıllar içinde de şirketi büyüttü. Saif Belhasa grubu günümüzde o kadar büyüdü ki havacılık, enerji üretimi, gayrimenkul, hisse senedi ticareti, teknoloji ve eğitimi gibi hemen hemen tüm alanlarda çalışan şirketlerin sahibi. Şu anda Saif, 4 milyar dolarlı inanılmaz bir servete sahip ve bu onu Dubai'nin en zengin sakinlerinden biri yapıyor. Eşi Sara ve çocukları Abdullah, Mayet ve Raşed ile birlikte bu çöl kentinde, yani palmiye ağacı şeklinde yapay olarak yaratılmış lüks bir adı olan Palm Jumeirah'da yaşıyordu. Bu arada Raşed, Saif'in en küçük oğlu. Bütün kardeşleri ondan büyük. Ancak küçük yaşına rağmen Raşed tüm ailenin muhtemelen en ünlü olan üyesi. Instagram'da zaten müthiş bir şekilde 1.8 milyon takipçisi var. YouTube'da ise 2 milyondan fazla. Peki Raşed nasıl bu kadar ünlü oldu? Kısaca Raşed zengin olduğu için ünlü. 2013'te Instagram ve YouTube'a başladığında videoları zirveyi görmüştü. O zamanlar akıl almaz derecede pahalı spor ayakkabı koleksiyonunu göstermeye başlamıştı ve internette oldukça fazla ilgi gördü. Pek çok insan bir çocuğun bu kadar küçük bir yaşta bu kadar pahalı şeyleri satın almış olabileceğine inanmamıştı. Money Kicks adı altında yavaş yavaş hayatından daha fazla kesit göstermeye başladı ve bu sırada daha fazla başarı elde etmesine yardımcı olan ünlü rapçiler ve futbolcularla takılıyordu. Tamamen lüks bir hayata sahip olduğu ve neredeyse satın alınabilecek her şeye sahip olduğu için sosyal ağlarda daha fazla ilgi çekti. Günlük yaşamı tam olarak nasıl geçiyor ve satın aldığı çılgınca şeyler neler sizlere şimdi göstereceğiz.
Raşet Saif Belhasa'nın günü genellikle ailesinin Dubai'deki lüks evinde başlıyor. Evinde uyandığında Raşed'in yaptığı ilk şey oldukça fazla sayıdaki evcil hayvanları ile ilgilenmek oluyor. Raşed ve ailesinin köpek, kedi ve hamster yerine kocaman bir hayvanat bahçesi var. Hem de dolaylı anlatım yapmadık. Gerçekten de bir hayvanat bahçesi var. Ailenin tüm mülkü hayvan otlaklarıyla çevrili bu koskoca arazide 34 otlak ve 140 farklı hayvan var. O kadar büyük ki Raşed istasyonlara gidebilmek için bir golf arabasına ihtiyaç duyuyor. Bu arazide bir yerden bir yere yürüyerek gitmek çok uzun sürerdi. Kendisinin de dediği gibi hayvanlarla her zaman ilgileniyor ancak elbette ona yardımcı olanlar da var. Hatta sadece hayvanların esenliğiyle ilgilenen bir personel grubu bile var. Bunun oldukça önemli olmasının bir nedeni de ailenin kaplan ve aslan karışımı gibi çok nadir bulunan ve bakımı fazla zaman alan pek çok hayvan türüne sahip olması. Hayvanat bahçesinde normal kaplanlar ve aslanlarla da sık sık karşılaşabilirsiniz. Zürafalar, nadir kuş türleri, maymunlar ve hatta ayılar da vardır. Bu arada hayvanat bahçesinin bir başka özelliği de Raşed'in tüm hayvanlara ünlülerin isimlerini vermiş olması. Kaplanlarından birinin adı Yeezy, bir aslanın adı Jackie Chan ve bir maymunun adı ise Paris Hilton. Raşed bir zürafa çiftine Ernie ve Bert ve iki orangutana da Gucci ve Versace isimlerini vermiş. Kıyafetlerden bahsetmişken sabah hayvanat bahçesi gezintisinden sonra Raşed'in okula gitmek için hazırlanması gerekiyor. Çoğu çocuk sabahları giyinmekten pek zevk almasa da Raşed'in durumu çok farklı görünüyor. Dünyanın en zengin çocuklarından biri olarak gardırobu da diğer insanlarınkinden çok daha farklı. Hayvanat bahçesinin ortasında bulunan binasında sadece ayakkabıları için bir oda var. Spor ayakkabı koleksiyonunun toplam değeri 1 milyon doların üzerinde. Bazı ayakkabıları on binlerce dolar değerinde. Hatta aslında satışa çıkarılmamış ve bazıları ona Paul Pogba gibi futbol yıldızları tarafından hediye edilmiş. Sizlere birazdan neden bu kadar çok ünlüyü tanıdığını ve hatta onlarla arkadaş olduğunu anlatacağız. Ama öncelikle günlük okul hayatına geçelim. Raşed üstünü değiştirdikten sonra arabayla okula götürülüyor. Ülkenin en pahalı özel okullarından biri olan Dubai'deki ünlü International School of Arts and Sciences'a gidiyor. Öğretmenlerine göre Raşed tüm dönem boyunca en iyi öğrencilerden biri. Özellikle spor ve matematikte en iyi notları almış. Okula kayıt için oldukça yüksek ücretler vermek gerekiyor. Bu nedenle Raşed'in sınıf arkadaşları da genellikle çok zengin.
En iyi arkadaşlarından birinin arabası örneğin bir Lamborghini. Ki bu bilgi de dünyadaki en zengin çocuğun ulaşım için kullandığı araçların ne olduğu sorusunu aklımıza getiriyor. 19 yaşındaki bir çocuk bir Ferrari F12 Berlinetta'ya sahip. Raşet spor arabasını Supreme ve Louis Vuitton ile tamamen kaplattığı için farklı kaplamasıyla özellikle dikkat çekiyor. Araba birkaç yüz bin dolar değerinde olmasına ve Raşed'in Ferrari'yi kullanmak için oldukça az zamanı olmasına rağmen koleksiyonundaki tek araba bu değil. Filosunda bir Rolls Royce, bir Hummer ve pek çok sayıda farklı pahalı araba var. Öğleden sonra okuldan eve geldiğinde onu yine özel hayvanat bahçesi bekliyor ve bu hayvanat bahçesinde onu sık sık bir ünlü de ziyaret ediyor. Paul Pogba, Lionel Messi veya efsane boksör Floyd Mayweather gibi sayısız ünlünün Dubai'deki gençlerle tanışmasının bir nedeni var. Raşed'e göre Dubai'yi ziyarete gelen tüm yıldızlar öncelikle ona geliyor çünkü kaplanı görmek ve onu sevmek istiyorlar. Bu yüzden hayvanat bahçesi bu inanılmaz görüşmelerin sürekli gerçekleşmesini sağlayan adeta bir tür ünlü turist mıknatısı. Dünya futbol şampiyonu onunla oturma odasında takılıyor. Süper modeller ise Raşet ile havuz kenarında dinleniyor. Jackie Chan gibi Hollywood yıldızları, Cardi B ve 6ix9ine gibi müzisyenler de onu ziyaret etmiş. Yakın arkadaşları arasında bile oldukça ünlü biri var. YouTuber Logan Paul ile sık sık takılıyor ve en iyi arkadaşlarından biri muhtemelen tüm Dubai'nin en ünlü bloggerı olan Mo Vlogs. Raşet henüz sadece bir yıldızla tanışmamış. Bir röportajında bir gün basketbol yıldızı Michael Jordan ile tanışmanın en büyük hayali olduğunu söylüyor. Ronaldo ve Messi ile tanışırken bile aşırı heyecanlanmış olsa da Michael Jordan'la tanışırken kendisinin de söylediği gibi çok panik olurmuş. Ve bunu söyleyen tüm Manchester United takımını evindeki soyunma odasında ağırlayan bir çocuk. Ancak tüm bunları 17 yaşındaki çocuk boş zamanlarında yapıyor. Çünkü okul dışında Raşet aynı zamanda bir girişimci. Kendi markasını kurmak için sosyal medya aracılığıyla görülmedik şekilde erişim gücünü kullanmış. Şu anda Money Kicks adındaki kendi giyim markasını işletiyor. Bu giyim markasının ürünleri tabii tam olarak ucuz da değil. Sırt çantaları 140 dolara kadar çıkabiliyor. Aslında markası sayesinde babasından maddi yönden giderek daha fazla bağımsız hale gelmiş. Şimdiden kendi giyim ürünleri satışıyla tahmini olarak 3 milyon dolar kazandığı söyleniyor. Bir arkadaşıyla KA1 adında ikinci bir lüks giyim markası işi bile yapmış. Diğer işi ise sosyal medya hesaplarıyla ilgilenmek, ünlü konuklarıyla YouTube videoları çekiyor ve Instagram hesabındaki ürün yerleştirmelerinden de ek gelir elde ediyor. Raşet çalışmadığında ve okulu da yokken tatile çıkmayı seviyor.
Ailesinin Amerika Birleşik Devletleri'nde dahil olmak üzere dünyanın her yerinde lüks evleri var. Bu yüzden her zaman uçakla seyahat ediyorlar. Bazen babasının özel jetiyle, bazen de tarifeli uçuşlarla birinci sınıfta uçuyorlar. Bir uçuş 30 bin dolar tutarında olabilir. Tatilde de onu kendilerine katılmaya davet eden büyük yıldızlarla tanışıyor. Örneğin kısa bir süre önce müzisyen DJ Khaled ile birlikte vakit geçirmiş ve Miami'de bir müzik klibinin çekimine eşlik etmiş. Dünyanın en zengin genci için tipik bir akşam aslında çok sakin. Genellikle arkadaşları veya ünlülerle birlikte akşam yemeği yiyor. Öğle yemeğini okulda yediği için ilk gerçek öğününü genellikle akşam yiyor. Raşet yemek için bazen şık bir restorana gitse de çoğunlukla evinde, yani ailenin özel hayvanat bahçesinin ortasında bulunan bu binada yiyor. Bir milyarderin oğlu olarak yemeği kendisi yapmıyor. Ailesi de onun yemeğini hazırlamıyor. Bu aşçıların görevi. Tüm çalışanların oluşturduğu bir ekip her akşam Raşet ve ailesinin yanı sıra eve gelen misafirlerin de emirlerine hazır. Her gün Arap yemeklerinin yanı sıra Batı mutfağından yemekler de servis ediliyor. Raşet bir röportajında özellikle kendi bölgelerinin geleneksel yemeklerini sevdiğini belirtmiş. Her sabah erken kalktığı için oldukça erken yatıyor ve dünyanın en zengin gencinin hayatındaki bir gün böyle bitiyor. Milyarder bir aileniz olsaydı siz ne yapardınız? Raşet gibi bir hayatınız mı olurdu ya da tamamen mütevazı bir yaşamı mı tercih ederdiniz? İzlemeye değerin sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.